Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de, tozmasak da, o köy bizim köyümüzdür.
Bir başkadır bu mevsimde Orta Anadolu. Baharın gelmesiyle yepyeni bir hayat sunuluyor doğaya. Ve bu hayat tüm güzelliklerini sunuyor insanoğluna. Yüzlerdeki tebessümün sebebidir biraz da. Alın terinin adı var. Nadas, ekmek, biçmek, sulamak, hiç durmadan mücadele etmektir yaşamla. İşte bu mücadelenin izini takip etmek için ve o sadeliği sizlere yansıtabilmek adına yollara düşen O Köy Bizim Köyümüz ekibi tüm ayrıntıları görüntülerle konuşturacak ve bu hafta Akpınar, yani eski ismiyle Bulamas Köyü'nü aktaracak.
Orada bir ev var uzakta, o ev bizim evimizdir. Yatmasak da, kalkmasak da, o ev bizim evimizdir.
Bir çocuğun mahzun bakışı, arının çiçeğe olan aşkı, gelinlik kızların çeyizinin akışı, anaların utangaçlığı bir mühür gibi yansır bizlere, sonra da yüreklerinize. Köy, Konya, Beyşehir, İzmir, Denizli Karayolu'na 13 kilometre mesafede Altınapa Barajı'nın kuzeybatısında yer alır. 120 haneden oluşan köyde 500 nüfus yaşıyor. Şehir merkezinden köye ulaşabilmek için 40 kilometrelik karayolunu izlemek gerekiyor.
Orada bir dağ var uzakta, o da bizim dağımızdır. İnmesek de, çıkmasak da, o da bizim dağımızdır.
Bir vadinin içinde engebeli bir alanda yerleşmiş olan Akpınar Köyü'nün kuruluşu Selçuklular dönemine tekabül etmektedir. O yıllarda kervanların geçtiği İstanbul yolu diye bilinen karayolu güzergahında mekan tutulmuş şimdiki köyün bulunduğu alanlar ilk 7-8 hane olarak gelen aileler olmuş. Bu kişileri lakaplarıyla tanıyacak olursak Hacı Aligil, Zarifgil, Kozak Aliler, Adı Güzeller, Deli Mehmetler, Kör Mehmetler, Topalgil gibi mahlalarıyla tanınan sülalelerdir. Doğusunda Başarakavak kasabası, güneydoğuda Ulu Muhsine Köyü, kuzeyde Kızılören beldesi, batıda Derbent ilçesi, kuzeyde Selahattin eski ismiyle Zeladın köyü sınır komşuları. Eski adı Bulamas olan köyün ismi 1968 yılında çıkan devlet kanunuyla değiştirilmiş ve Akpınar adını almıştır. Bulamas isminin yabancı bir ad olmasına istinaden köyün ismi Akpınar olmuştur. İlk dönemlerde Kızılören'e bağlı olan köy daha sonra Derbent ilçesine, son olarak Selçuklu ilçesine bağlanmıştır ve halen bu ilçe sınırları içerisinde yer almaktadır.
Köyün toplam 650 bin dekar arazisi bulunuyor. Bu alanların 80 bin dekarı sulanır, 1800 dekarı kıraçtır. 4500 dekarı ise ormanlık alanlar olarak görülüyor. Doğuda Samanlı Çukuru, Hüyük, batıda 2430 metre rakımda Aladağ, güneyde Laleli Koyak, kuzeyde Sivritepe gibi Akpınar'ı çevreleyen dağ ve tepeler bulunuyor. Kuzeybatıdan Aladağ mevkiinden gelen küçük akarsu mevcut. Kar ve yağmur sularından oluşan bu kaynak ancak Temmuz-Ağustos aylarına kadar akmakta ve bu aylardan sonra kesintiye uğramaktadır. Köyün başlıca gelir kaynaklarında ilk sırayı büyükbaş ve çok sayıda küçükbaş hayvancılık alıyor. Tarımda arazilerinin kısıtlı olmasından dolayı bahçelik alanlarda çeşitli sebze ve meyveler yetiştirilebiliyor. 1800 dekarlık tarlalarda buğday, arpa, yulaf, mercimek gibi tahıl ürünleri de yetiştirilebiliyor. Köy halkının ihtiyacına cevap verebilen 2 adet bakkal, 1 adet kahvehane ve muhtarlığa ait köy konağı var.
Akpınar halkının odun, kereste işlerinde kullandığı hizar makinesinde bulunduğu atölye her gün faal bir şekilde çalışıyor ve köy halkının ağaç işleri konusunda adeta sağ kolu. Eğitim ve öğretimde köyde bulunan ilkokul binasında öğretmen olmadığından dolayı öğrenim yapılamıyor. Köylü çocuklar taşımalı sistemle Başarakavak beldesinde 38 öğrenci eğitim alıyor. 8 yıllık eğitimlerini tamamlayan bireylerin ahlaki yönden eğitilmelerini hedefleyen Diyanet Kurumu'na bağlı Kur'an kursu bulunuyor Akpınar Köyü'nde. Mukaddes ibadethanelerimiz olan gönüllerdeki ilahi aşkın dualarla birleşip ellerin gökyüzüne yan yana saf duygularla açıldığı camilerimiz. Genelde halkın gayretleriyle inşa ediliyor. Akpınar'da bulunan ve tarihi Selçuklular dönemine ait cami ise 1962 yılında restore edilmiş. Halen ibadete açık olan bu manevi mekan tarihi özelliğiyle dimdik ayakta duruyor. Eski binalar genelde taştan, örme, kara sıva, ikişer katlı. Alt kısımlar ahır, hayvan barınağı olarak kullanılıyor. Yeni yapılarsa tuğladan yığma, betonarme modern evler olarak göze çarpıyor. Köyde nedense genç kuşak bulunmuyor. Bunun sebebini köy muhtarına sorduğumuz zaman iş sahasının olmayışı köylü delikanlıların şehir merkezinde çeşitli sanat dallarında esnaf olarak çalışmalarına yönlendirilmiş diyor. Köyde genç bulunmuyor fakat ihtiyar delikanlılar da şimdiki gençlere taş çıkartacak konumda gözüküyor. Gece gündüz demeden bağ bahçe işlerinde koşturuyorlar.
Anadolu'da geçmişte birçok medeniyetler yaşamış. Orta Anadolu'da Frigyalılar, Roma, Bizans ve Rumlar bunlar birer örnek olarak tarihte göze çarpıyor. İşte Akpınar Köyü'nün eski ismi olan Bulamaz, bu medeniyetlerden süregelen bir ad olsa gerek. Akpınar Köyü'nün sınırları içerisinde bulunan tarihi yerlerse geçmişte yaşayan medeniyetten kalan izler olarak dikkat çekiyor. O Köy Bizim Köyümüz ekibi çıkmıştı yine yollara. Her hafta olduğu gibi anlatacaktı sevgiyi, sevdalıları, sevgilileri buluşturacaktı. Bu program vesilesiyle kentte yaşayanların köylerine olan özlemlerini gidermeye çalışıyor, bir nebze dahi olsa köy ve şehir arasında köprü kurmayı amaçlıyoruz. Bugünse sizlere Akpınar, eski ismiyle Bulamaz Köyü'nden sesleneceğiz. Gelin bu sese hep birlikte kulak verelim ve bu şirin köyü yakından tanıyalım. Ekibimizle köy sınırlarına gelmiş bulunuyoruz. İlk karşılaştığımız sahne, heyelan korkusu ve köy halkının muzdarip olduğu sorunları.
Evet, sevgili seyirciler, şu an Akpınar'ın hemen yol güzergahında girişte bulunuyoruz. Burada önemli bir bölge var. Bu bölgenin neden önemli olduğunu Sayın Akpınar Muhtarı Mehmet Ali Sümbül Bey'e soralım. Sayın Muhtarım, burası önemli bir bölge. Burada bir sorun yaşanıyor. Nedir bu?
Valla burası önemli bir bölgedir. Burası heyelan bölgesidir. Taşlarımız gördüğünüz gibi parçalıdır, dökülüyor. Allah esirgesin bir araba veyahut da bir insan geçerken tepesinde göçme tehlikesi büyüktür.
Yani siz bir köy muhtarı olarak yetkililere